Mehdi bendim. Hala benim. <clears throat> Tanıyamadınız sizi bakar körler. Suyun üstünde yürüyemiyorum diye mi inanmadın? Hiç mantık yok mu? Sağ yanaktaki ben, sol yanındaki işaret. Sağ kürek kemiğimdeki mühür denilen ama aslında mühür değil ben. Peygamber değilim, peygamber de olur, olur ben peygamber değilim. Alim, alim. Aslında müceddidi mi ne diyorlar, öyle bir şey de diyorlar işte. O tanıyamadınız Mehdi burada işte. Sekiz senedir burada. Yok artık ya. Mehdi ilk çıktığında tanınamaz, deli deccal sanır deniyordu ya. Adam anlatıyordu ya. Yani saklanmanda hep kodese tıktığınız adam da Mehdi'lerdendi, evet. <laughs> Mehdi'ler anlatılmış. Bağdat'ta öyle miydi tam bilmiyorum ama. Ee, kara bayraktan anladığımız kadarıyla kara bayraklar çıktığında meselesinden doğru adıysa o da Mehdi'ydi, evet. İlginç. Yani hadisler e, deki Mehdi'ler kime göre Mehdi, nasıl Mehdi? Ama işaretler tutan Mehdi benim. E, diğer işaretler de şeyde Suriye'de olmasından anladığım Mehdi, evet, e, Bağdat'ta Mehdi'lerden de anlatılan Mehdi'lerden. Tek kişi anlatılmamış, sorun orada. Ben Mesih sanılacak Mehdi'yim. Betlehem'le göründüm ya. Ee, YouTube'da. Ben videolara başladığımda Betlehem parlıyordu. Bu bir işaretti. Ve geçmişteki kahinler de bu yüzden beni Mesih diye anlatmışlar. Böyle peygamber havasında falan görüp aa Mesih falan filan diye kahin geçmişte görmüş, rüyasına bak nasıl olduysa. Betlehem'i görmüş, bir de beni görmüş, aa Mesih demiş. Halbuki Muhammed'in Betlehem'le çıkar görünür dediği Mehdi'ydim. Ama hikaye abartılmış, suyun üstüne falan yürüyemiyorum bir kere. Yani ondan tanıyamıyorsunuz, olağanüstü bir şeyler bekliyorsunuz. Gerçekten Mesih olacağım falan sanıyorsunuz papaza kanıp. Halbuki Mesih de gelmeyecek o. Mesih değil. Mehdi o benim. <laughs> Tamam mı? Suyun üstünde falan da yürüyemiyorum. O masallara kanma. Yani uyarıyoruz işte, bir uyarıcı. Kıyamete yakın çıkacak bir uyarıcıyım ya. Eğriyi doğruyu gösterecek. Erdoğan'ı Mehdi sanıyorsun. Ya altınların yüzde doksan altısını Deccal'e yani Amerika'ya veren Mehdi mi olur arkadaşım? Hiç kafan çalışmıyor mu? <laughs> Namaz kılıyor diye, ya Allah diyor diye ülkeni satıyorsun. Süründürüyorsun, millet kafasına sıkıyor, intihar ediyor.
Kafa gitmiş, sen de gitmiş aslında ya. Bana deli diyorsunuz ya. Deli sizsiniz oğlum. <laughs> Milletini intihar ettiren, kendine saraylar kuran bir firavuna Mehdi diyorsun. Firavun olmuş adam. Eskiden iyi biriydi, tamam, biz de severdik. Ama yolunu şaşırmış. Anlayacaksın artık. Saksıyı çalıştır biraz. Zaten Yahudiymiş galiba. Yahudi, Rum, karma. Öyle öğrendik. Google amca öyle diyor. <laughs> Evet. Gerçek Mehdi benim ben. Ne FETÖ ne VETÖ. Hiçbiri. Yecüc Mecüc oldunuz çocuklar. Tebrikler. Türkler, Kürtler. Yecüc Mecüc olarak e, Orta Doğu'yu dehşet saçıyorsunuz. Kiminiz Osmanlı peşinde, kiminiz Kürdistan peşinde. Birbirinize de giriyorsunuz. Aferin size. Bunlar yanlış yol. Deccal sizi kullanıyor. Tamam mı? Bunu anlayın önce. Deccal yani Amerika sizi silahlandırıp Müslümana musibet ediyor. Türkiye'de tabii. Ve e, toprak peşinde. Vaadi, bir Yahudi vaat edilmiş toprakların peşinde. E, Ermeni de Doğu Anadolu, Ermenistan'da biliyorsun. O da e, kendi toprağının peşinde. E, Hristiyan da Ege'deki yedi kiliseler bölgesi ve Ayasofya'yı istiyor biliyorsun. Öyle inanıyorlar. Beni de Mesih sanmışlar, öyle anlatmışlar falan. Ya şöyle söyleyeceksin, ya Hristiyan şöyle uyar. Betlehem hani ikinci defa, defa göründü ya iki üç sene önce. O sırada işte videolar burada video YouTube, YouTube'da videoya başladığım zaman da e, Twitter'da o, e, sonraki denememde. Bir başlayayım YouTube'da deneyeyim dedim şansımı. Belki tanıyan olur diye. Ne yapayım uğraş uğraş. Suyun üstünde yürüyemiyorum diye herhalde inanmıyorlar. Ya biraz kafayı çalıştır arkadaşım. Bir, iki, üç, orta boy, şu bu, kürek kemiği, dört, beş, güneşi gülümsetme hepsi oldu benim işte. Atatürk'ün e, çıktığında devredin dediği Mehdi benim işte. Gerçek demokrasinin gerçek İslam'dan çok farkı yok diyen benim işte. Kur'an'a saygı göstereceksin, Rabbini dışlamayacaksın. Geçmişte Atatürk niye dışladı? Çünkü din bozuk bir haldeydi, bunu fark etti ve laiklikle ayırdı mecburen. İyi de yapmayacak, yoksa birbirinizi yiyordunuz şimdi. Evet. Mezhep kavgası. Mezhep de yasak aslında. Onu söyleyecek Mehdi benim işte. Rum otuz ikiyi yerinde buldum sana. Kafadan atmıyorum ki. Ayette yazıyor. Rum otuz iki. Mezhep yasak. Bu Katolik işte Ortodoks falan onlar gibi olma diyor. Olma diyor. Emir yani. İstemiyorum diyor bunu yani. Anladın mı? Mezhebi istemediğini orada Rab belirtiyor. Siz yine de mezhepçi olmuşsunuz. Niye? Kur'an'dan üstün tutmuşsunuz sakalları.
Her sakallıyı hacı sanma. Ya da hoca. Evet. Bak ben de rock dinliyorum ama Mehdi çıktım. Öyle. Amerikalı gibi yaşadın. Ne bekliyorsun? Amerika ile ortak mandası mı ne bir ülkede yaşıyoruz. Kültür etkileşimi oluyor tabii. Yani zaten İtalyan asıllıyım. Karma gerçi ben de İtalyan artı Kafkas karışımı gibi. Bilmiyorum detayı Rab, doğrusunu Rab bilir. Ama vücut işaretlerimden İtalyan olduğumu anlaşılıyor. Doğu e, Avrupa, Latin. Latin Avrupalıyım evet. Yani bu kadar. Başka ne diyecektik? Ee, siz bakar körsünüz. Ben ne yapayım arkadaşlar o zaman? O zaman e, ben şöyle düşüneceğim. sekiz senedir uğraşıyorum. Kimse tanıyamıyorsa o zaman e, sorun bende değil, sizde çocuklar. Hani aranızdan bir uyarıcı çıkarmadan helak etmeyiz diyor ya. Ve seneye de savaş var ya. O zaman öyle, öyle yorumlayacağım onu. Yani ben sonunuzum yani ecelinizim diye düşüneceğim yani. O zaman helak olmadan önceki uyarıcı. Ecelinizim yani doğru. <laughs> Maalesef beni görüp de es geçenler ezilip geçirecek. <laughs> Kader senaryo böyle. Bana kızma. Ben görevimi yaptım, uyardım. Erdoğan Süfyan, Barzani Süfyan. Atatürkçü onlardan on katı iyi. Dört ya da on neyse işte. Gideceği yer açısından hesaplamıştık ya. Bir on diyorum. Şimdi cehennemdeki yeri olarak yani. Müşrikler üçüncü katta, münafıklar en dipte biliyorsun. Yani Erdoğan ve tayfası en dipte görünüyor şu anda. Firavunlaşmışlar işte oradan anlar. Firavunları nereye tıkacaklar? Azabın en şiddetlisine. En dibine. Evet. Şarkısında biliyor, hissediyor yani. Ece, Ece, e, e, yok erken değil, şey kimdi? Ece Seçkin. Ha. Ne diyor? Şarkısı var. A K P'li mi ama bilmiyorum da A K P'li ise doğru söylüyor. Gidiyorum cehennemin ta dibine <laughs> diyor ya. Ya şeker bir kız aslında ama. Umarım kurtulur. Ya iyi biliyor. Sanırım. Neyse. E, hayırlısı olsun hakkında. Ben uyardım. Ben görevimi yaptım. Yani kimseye bir kinim yok ya. Görevimi yapıyorum. Uyarıyorum işte. Türkiye bitti. Tayyip Cumhuriyeti oldu. Kafkas şeyin Kafkas işte ama şey e, Afrika Cumhuriyeti, Muz Cumhuriyeti olduk. Öyle artık e, kraliyet şeklinde yönetiliyoruz. E, İngiliz'i mi örnek almışlar ne? Oraya da irtibat kurmuşlar ya. Onun modeli bir şey yani. Elizabeth'in yerine burada e, Erdoğan mı alacak? Nedir? <laughs> Öyle bir şey planlıyorlar herhalde. Ve gerçek kralı, gerçek Mehdi ben olduğum halde bir kenarda çürüyorum. Haydi.
Senaryo pek hoş değil ama şimdi biz öteki tarafa yoğunlaştığımız için burada da pek önemsemiyorum yani. Yaşayıp gidiyoruz işte. Görümü yapıyorum, uyarıyorum. Ee, seneye savaş var. Hayırlısı olsun. Amerika'ya bakalım helak olacak mı? Ben onu merak ediyorum işte bu ara. Şu üç beş gün içinde güneş tutulması sonrası buralarda görüldüğüne göre diyorum acaba diyorum. Daha olabilir diye bir uyarı bile yaptım yani. Uyarı videoları yaptım. Bu Amerika'daki Türkleri falan, Kürtleri, Türkleri neyse e, Müslümanları diyeyim uyardık işte. Yani e, kötü şeyler olabilir. Seneye deniyor ama astrolojik olarak bu sene görünüyor. Güneş tutulması oldu çünkü o felaketin işareti o güneş tutulması. Yer hareketlerine tetikleme tetikleyen oluyor işte güneş tutulması bir işaret. <clears throat> Acaba olacak mı? Rab karar verecek. Ama olabilecek, astrolojik olarak olabilecek görünüyor. Şu aralar, şu bir hafta işte. üç beş gün bir hafta neyse işte ya da on gün neyse bilmiyorum. Yani on yedi Ağustos'ta ne kadar sonra olmuştu, bir hafta mı? Onu tam hatırlayamadım. O civarda bir şey galiba, bir hafta on gün. İşte bu bir hafta on gün tehlikeli. Tutulmadan sonraki bir hafta on gün. O aralar bir şeyler olabilir. Olacaksa o zaman olacaktır yani. Bir hafta on gün içinde. O yüzden run man run deyip videolar yaptım işte kısa kısa. Gazap e, astrolojik olarak görünüyor. Ama kehanet olarak seneye görünüyor demişler. Göreceğiz. Neyse. Hadi hayırlısı diyelim. Ee, ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Ne olacak? Ben tek başına bileyim. Bir anca uyarıcıyım yani. Suyun üstünde falan yürüyemiyorum. Uçamam ha. Süpermen de değilim. Uyarıyorum sadece. <laughs> Ne diyeyim ya? Çok e, hakkımda çok abartılar olmuş sanırım. Papaz ya da ham kaynaklı bilmiyorum ya da tanıyamayayım diye abartmışlar mı? Tanınamayayım diye. Sekiz senedir tanınamıyorum çocuklar. <laughs> Bazen ben bile acaba demeye başladım. Yoksa bir terslik var. O işaretler bende nasıl oluyor falan. Benim ben bile zorlandım yani. Bu kadar işaret tutuyor da nasıl olmuyor? Büyü mü bu dedim, nedir dedim ya. Göster, mühür olayı, mühür. Büyü falan değil de mühür olayı. Her Rab gizliyor. Nedenini bilmiyorum. Belki tanırsam öldürüleceğim onun için mi? Koruyor belki de. Deli sanılıp geçtiriyor yani. Ha.
Rab e, her şeyi biliyor. Ona güvenmek lazım. Evet, tanınamıyorsam ya da belki dediğim gibi uyarıcı olduğum için ve helak olacağın içindir. Deli sanman. Hmm. Ben çünkü işaretleri gösteriyorum. Buradayım diyorum. Erdoğan Süfyan diyorum. Amerika Deccal diyorum. Hiç kime diyorum? Kendime diyorum. <laughs> İzleyen, kendi, kendimi izliyorum belki de. Başka fazla kişi de çok yok yani. <laughs> Ama ne yapayım? Ya yok yine iki yüz kişi. iki yüz kaçtı? on sekiz mi? Dikkatini çekebilmişiz. O da komedyen niyetine izliyor herhalde. <laughs> Komik oluyor ya da. Eğleniyor falan. <laughs> E, biz de sizinle eğleneceğiz çocuklar. <laughs> Seneye savaş var. <laughs> Şimdi eğleniyorsun ama bombaları iyice nasıl? Ben o zaman da ben eğleneceğim. <laughs> E, uyardım ben sizi çocuklar. Türkiye'yi batırdınız. Sömürge olduk. <laughs> Muz Cumhuriyeti olduk. Ne güzel. Harika. Sigaram çarpı on. Oyunlar iş olmuş, iş çiş olmuş, işler çiş olmuş. Zor yani, ucuza çalışma falan. Pis, pislik kokuyor ortalık ya. Kapitalizm köküne kadar girmiş ülke. Mide bulandırıyor. Sahte gıdalar falan. İğrenç. Ne diyeyim, biz yukarı havan ettik. Ben aciz biriyim, bu uyarıcıyım anca. O karar verecek, benden bilme. Elçiye zeval olmaz derler ya, elçi gibi bir durumdayım şu anda. Evet, Muhammed'in anlattığı Mehdi ben oluyorum. Gurur duydum ya. Selam olsun güzel insana, güzel kula, peygambere, güzel peygamber, selam, rahmet, bereket olsun. Onun anlattığı biri olmaktan gurur duydum. Kıyamete yakın çıkacak Mehdi benmişim, evet. Ben de Mehdi, Mehdi bekliyordum, bilmiyordum ki. <laughs> Kendim olduğunu Adnan Oktar sağ olsun. Ya onları da çıkarın artık be. Ama neyse. Yani ben bir şekilde tanırsam onları kurtaracağım demiştim, sözüm var da. Tanıyamıyorum ki, ne yapayım hanım. Adam beni tanırsa beni de klozete tıkacak belki. <laughs> Yani öyle bir yönetim var şu anda. İngiliz kökenli kaynaklı bir zorba bir yönetim var. Demokrasi yok. Krallık var. Krallık olmuşuz, evet. Tayyip Krallığı. Tayyip Cumhuriyeti mi ne diyeceğim. Bunun değişmesi lazım. Seneye bombardımandan sonra değişecek herhalde. Türk-Yunan Savaşı şeklinde başlayacak. Artık gerisi Allah biliyor. Mersin'e çıkama falan diyen de var. Hadis bunlar gerçi. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Mehdi burada ama benim yani. Tamam mı? Benim sahtelerime kanmayın. Gerçek Mehdi benim. Buradayım. Onun için e, sahtelerimden korun. Allah sana. Hoşçakalın.